Merhabalar, yine bir sağlık programı ile karşınızdayız. Bugün size gebelikte ve jinekolojide, jinekolojik tüm hastalıklarda radyolojinin yeri, radyoloji bölümünün yaptıkları ile ilgili detaylı olarak bilgi vermeyi planlıyoruz. Konuğum daha önce de benim konuğum olmuştu. Medikal Park Hastanesi'nden beraber çalıştığım doktor arkadaşım, radyoloji uzmanı doçent doktor İnanç Güvenç. Hoş geldin İnanç.
Hoş buldum. Seninle birlikte olmak çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Davetin için çok teşekkür ederim.
Bir önceki programda zaten ben de ders dinler gibi dinlemiştim. Ben de gerçekten programdan çok keyif aldım.
Çok keyifliydi.
Bugünkü programdan da eminim hastalarımızın öğreneceği çok şey olacak.
Umarım.
İstersen önce gebelikte radyolojinin yeriyle ilgili olarak başlayalım.
Tabii.
Detaylı ultrason, yani bizim ikinci basamak ultrason dediğimiz ultrason.
Hı hı. Hı hı.
Gebelerimize kaçıncı haftada yapıyoruz, neden yapıyoruz? Radyoloji uzmanı yani bizim için ek olarak hangi bilgiler veriyor?
Hı hı. Bir kere ikinci bir göz oluyoruz. Çünkü siz zaten hasta gebe kaldıktan itibaren fetüsün tüm gelişimini yakından takip ediyorsunuz.
Takip ediyoruz.
Kilo almasını, boyu gelişimi anneyle birlikte takip ediyorsunuz. Biz burada devreye niye giriyoruz? Buradaki amacımız özellikle anne karnında bir takım anormallikleri, gebeliğin sonlandırılması gereken anormallikleri tespit edebilmek. Bazen yanlış algılanabiliyor bu tip tetkikler. Yani bizim yaptığımız oradaki ölçümler bir zeka ölçümü değil. Hani bebeğin zekasını göstermez. Gelişimde gebeliğin durdurulması gereken bir durum mu var? Yasal olarak durdurulması gereken bir süremiz var. O süreye kadar erken dönemde bir takım anormallikler ortaya çıkmamış olabiliyor. Özellikle kalple ilgili, sindirim sistemiyle ilgili, beyin gelişimiyle ilgili. Çünkü biliyorsunuz beyin bebek doğduktan sonra bile gelişmeye devam eden bir organ.
Gelişmeye devam ediyor.
Dolayısıyla annenin daha fazla yıpranmadan kanunen hani yaşamla mukabil olmayan, yani doğduğu zaman yaşaması mümkün olmayan bir takım hastalıkları tespit etmek her şeyden öncesi.
Evet. Ve bebek yaşama şansı kazanmadan, o yüzden hastalarımızın bunu bilmesi gerekiyor.
Evet, evet,
Yani bir radyolog gözüyle detaylı ultrasonun en iyi yapıldığı dönem ne zaman? Biz ne zaman sizden konsültasyon isteyelim bu konuda?
evet. En erken 18. haftada başlıyoruz. Benim tercihim 20-22. haftalar arası.
Hı hı.
Bu haftalarda özellikle organ gelişimi, özellikle beyin gelişimi biraz daha normale yakın, erişkine benzer olduğu için bir takım aksaklıkları daha kolay gördüğümüz. Ayrıca anne de fazla kilo almamış oluyor tabii ki.
Evet. <laughs> Doğru.
Çünkü ultrasonografide en büyük derdimiz o kilolar.
Cilt cilt altı yağ dokusu kalınlığı arttıkça bizim cihazlarımızın tabii rezolüsyonu düşüyor, görüntüleme kapasitemiz azalıyor.
Görüntüleme kalitesi bozuluyor.
Dolayısıyla 18. haftadan itibaren tercihen 20. hafta içerisinde, 20-21. haftalar içerisinde mutlaka bir radyolog ya da perinatolog tarafından ikinci bir gözün de değerlendirilmesi gerekiyor. Bu sırada
Bu bizi de teyit ediyor ve aynı zamanda rahatlatıyor.
evet.
Bununla şunu anlamamanız gerekiyor. Yani biz 22. haftada bir kere radyologlardan bir konsültasyon istedik, bebeğin iyi olduğunu öğrendik. Sonra bir daha bebekte bir problemle karşılaşmıyoruz anlamına kesinlikle gelmiyor. Mesela benim 33. haftada daha önce görmediğim bir anomali yakaladığım oluyor. O zaman da bir radyolog görüşü almak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani mesela karındaki kitleler birçok şeyden kaynaklanabilir.
Evet.
O zaman şöyle kısaca istersen tekrarlayalım.
Hı hı. Hı hı.
Her gebe 18-22. gebelik haftaları arası, ideali 21-22.
Hı hı.
gebelik haftaları gibi ikinci basamak bir ultrasondan geçmeli.
Hı hı.
Ama bu gebelikte bir kere yapılacak diye bir kural yok.
Evet. Bir de buradaki başka faydalarımız da var. Bir takım bebek doğduktan sonra hemen müdahale etmemiz gereken hastalıklar ya da uyanık olmamız gereken durumlar.
Hı hı.
Böbreklerindeki, yani hastanın yaşamını, gelişimini tehdit etmeyen ama doğduktan sonra müdahale edilmesi gereken bir takım tıkanıklıklar, bağırsak sistemindeki tıkanıklıklar, diyafragmasındaki bir takım bozukluklar ya da kalpteki küçük delikler, yani yaşamı tehdit etmeyen.
Genişlemeler. Tabii. Tabii bizim yeni doğan yoğun bakım uzmanına bilgi vermemiz gereken, belki de bebeğin solunumu etkilenmesin diye hemen müdahale edilmesi gereken tabii bir takım durumlar var.
Evet. Bebek zarar görmeden.
Zaten kadın doğumcu radyolog veya kadın doğumcu perinatolog beraber değerlendirdiklerinde hem hastamız için daha güven telkin edici hem de bizim için sonuç olarak daha fazla bilgi edinmiş oluyoruz.
Hı hı. Evet. Ama bir ikinci düzey bir tarama hiçbir zaman her hastalığı %100 yakalıyor. Henüz öyle bir radyolojik ya da bir görüntüleme yöntemi henüz yok.
Tarar diye bir şey yok. Hı hı.
Ha, burada tabii bir takım anormallikler gördüğümüzde hastaya bir takım girişimsel işlemlere yönlendiriyoruz. İşte amniyosentez, kordosentez gibi bir takım
Kadın doğumcunun yapacağı daha, evet.
riskli işlemlere, rutinde yapmadığımız riskli işlemleri doğru hastayı seçmiş oluyoruz.
Hı hı.
İkinci bir göz oluyoruz her şeyden önce sizin için.
Evet, evet. Yani detaylı ultrason önemli gebelikte.
Evet.